Merhabalar. Bugün 4000 TL bir bakiye yükledim. Aviator oyunundayım. Bakalım neler yapabileceğiz. Hedefimiz 4000 lirayla 10-15 bin liralara çıkabilmek. Umarım güzel. Güzel bir oyun olur. Güzel bir oyun geçer. Masada aşağı yukarı 8-9 spin yeşilden gitmiş. Şimdi bir mor yaptı. Mordan bir seri yapabilir. Buna karşılık ben de 200'e 300 olarak bahsimi girdim. En azından başlangıçta bir masayı tartalım, görelim. Nasıl uçuyor, nasıl yapıyor, nasıl ediyor. Bakalım mordan seri mi olacak yoksa tekrardan yeşile mi dönecek? Bunları görmek adına 200'e 300 olarak bahsime girdim. Haydi bakalım. Güzel bir hafta sonu akşamından sesleniyorum sizlere. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Bir sorunumuz, sıkıntımız yoktur inşallah. Temennim bu yönde dostlar. Güzel bir kar alacak gibiydik. 5.74'te uçtu. 7.93, 5.74. Bakın burada bir spin daha mor olabilir. Bu yüzden bahsimi bir tık arttırdım. Kasa zaten ufak bir kâra geçmişti. Moru bekleyeceğiz şimdi. Karımızı alacağız diye düşünüyorum. Bakalım. 2'yi geçer mi? Geçtik. 3'ü görürsek şu 500'ü bozduracağım. Şurayı bozduruyorum. Güzel. 1,5 lira kar aldık. 1,5 lira da buradan alalım. Biraz daha uçar mı acaba? 2. Bozdurdum. Süper be. 3828 lira. 2 spinde kar aldık. Bakın bu karı almamızın tek sebebi burada 8-9 spin, belki 10 spin yeşil gitmiş masa. Bu yüzden bu karı verdi bize. Bakın 2 spin mor, bir spin pembe attı. Bu tarz spinleri takip edin. Aynı zamanda her sitenin Aviator'u aynı atmıyor dostlar. Bilginiz olsun. Bazı sitelerde sürekli yeşil atıyor, bir kere mor yapıyor falan. Oynadığım, önerdiğim, güvendiğim siteler yorum kısmında olacak. Bu sitelerden gönül rahatlığıyla oyununuzu oynayabilirsiniz. Şu anda oynadığım siteyi de yoruma bırakacağım. Bilginiz olsun. Çok şanslı ve güvenilir bir sitedir. Çok iyi oldu. 3-4 spinde kasamı 9700 liraya ulaştırdım. Çok çok iyi oldu. Devam. 300 lira. 300 liradan devam. Fazla açılmaya gerek yok baba. Dediğim gibi hedefim çok çok aşırı yüksek bir hedef değil. 10, 12, 15. Zaten hani hedeflerinizi çok yukarıda tutmayın. Hayal kırıklığı yaşamayın. Temennim bu yönde dostlar sizlere. Masa çok güzel attı. Çok güzel bir seriye geldik. Buradan da 1200'ümüzü alalım. Kasamız 11.200 lira.
Bakın 2, 4, 6 spindir masa iyi atıyor ama hadi 300'e 250 girelim. Bunun devamında neler yaşayacağımızı bilmediğimiz için çok bahisimi arttırmak istemedim. Çünkü tekrardan şeye bağlayabiliriz. Yeşil serisine bağlayabiliriz. Ama çok da öyle durmuyor. Ah, bağladı. Bağladı. Biraz daha devam edelim. Normalde 10.000 lira tatmin edici olurdu ama birkaç spinde yakaladığım için biraz daha devam edeceğim. Dediğim gibi sizlere tatmin olduğunuz karlarda durun. Zarar etmezsiniz. Tatmin olduğunuz karlarda durursanız. Ya mesela 3000 lira attım, bunu 5000 lira yaptım. Kim kime her gün 2000 lira verir? Bu şekilde yorumlayın masayı. Bu şekilde tartın bahislerinizi. Çok riske atmayın. Ben şu an biraz riske attım. Dediğim gibi birkaç spinde aldığım için riske atıyorum. Burada dediğim gibi tekrardan bir yeşil serisi olabilir şuraya benzer. Ama ben bir güzellik yapıp bir mor yapacağını düşünüyorum. Bu yüzden burayı 500 lira yaptım. Burayı 300 lira yaptım. 2,5'da burayı alacağım. Burayı alalım. Tamam. Çok güzel. 5, 1,5 lirada da burayı alalım. Yaparsa yaptı. Yaptı. Çok az kaldı. Süpersin. 6'yı da gördük. Boz. Süper. Gördün. 12.453 lira. Ancak bakın şöyle bir spin gördünüz. 2, 4, 6, 8, 10. Tam 10 kere yeşil yapmış. Bu spini gördünüz mü? Burada bir tur ufak basın. Tekrar yeşil yaptıysa bahisinizi yükselte yükselte çıkın ki kar etme oranınız artabilsin. Bakın 42x yaptı. 42x'e kadar dayandığım daha önce oldu ufak bakiyelerde ama 200-300 lira attığım zaman çok 42x'leri beklemedim. Bakalım ufaktan devam edeceğim. Masa çok güzel ilerliyor. Belki böyle ilerlemeye devam eder. Minimum düşeceğim rakam 10.000 lira ama 15-20 bin liralara ulaşırsam da neden almayayım, neden beklemeyeyim? Biraz devam edelim. Şurayı bir 1000 lira da alalım. Güzel, 913 lira da aldım. 650 lira bir bahsim vardı. 300 lira bir para kazanmış olduk buradan. Devam. Yani kutuların birini aslında amorti, diğerini kar olarak kullanmanız gerekiyor. Size anlattığım gibi. Aynı zamanda yorumda bir site olacak. 100 lira deneme bonusu var. Sizler de girip o sitenin aviator'unu deneyebilirsiniz. Paranızı katlayıp çekebilirsiniz. Yine bir kutucuğu amorti, diğer kutucuğu kar olarak kullanacağız bu spinde de. Şurayı 1000 lira da alalım. 1500'de de buraya alalım mı? Uçar mı?
Kasamız 15.076 lira dostlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi tatmin edici karlarda durursanız, çok aşırı bir şey beklemezseniz bu oyunlarda kazanç mümkün. Kendinize iyi bakın.